Yiğit Bey şu anda bir yatırımcıyla toplantıda, müsait değiller. Toplantı bitiminde sizi aramasını söylerim.
Neden patent alamadılar? Benzer bir patent mi var? Yoksa gerekli koşulları mı yerine getiremediler?
Patent için yatırım talepleri geri çevrilmiş. Bizim de desteklediğimiz bir proje değildi zaten.
Bakın, randevuyu alırken özellikle belirtmiştim. Ben gerekli desteği sağlayabilirim.
Bizim göremediğimiz, sizin gördüğünüz şey nedir?
Şöyle izah edeyim hanımefendi. Siz uyanmak için alarm kurup yatıyorsunuz. Bense hayal kurup yatıyorum. Bu da beni zaten pek fazla uyutmuyor. Ben bu çocuklara ve icada inanıyorum. Nasıl ulaşabiliriz onlara?
Elinde büyüdüğümüz büyüklerimiz, iş öğrendiğimiz ustalarımız ki seni ayırıyorum. Muhbir esnaf, sen usta bile olamazsın. Kuru ekmeği paylaştığımız kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ve dişimizden tırnağımızdan arttırıp karnını doyurmaya çalıştığımız pislik muhasebecimiz. Tek bir lafımızla buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Mahallede istimlak olacak. Evlerimizi yıkacaklar. Dükkanlarımızı yıkacaklar. Yerlerine gökdelenler dikecekler. Gelin birleşelim, birlikte olalım diye sizi çağırdık ama hepsi yalandı. İşinizi gücünüzü bırakıp gelmezdiniz başka türlü. Efekt yapma.
Ana meseleye girmeden önce. Efendiler dün kasayı açtık, sayım yaptık. 1 TL ile aynı ağırlıkta ne varsa amına koyayım tutuşturmuşsunuz karakullerin eline. Ayıptır. Taş koyan var, pirinç veren var, çocuğunun süt dişini koyan var. Yahu vapur jetonu nedir ya? 1 TL'den daha pahalı değil mi lan o? Onu niye koyuyorsunuz lan?
Lan oğlum eski jetonlar artık kullanılmıyor lan.
Bak ya.
Ama buna artık bir son ver Sezai. Ayıp lan. Ekmek yiyoruz buradan ya.
Hakikaten ekmek yiyoruz ya. Kirayı masrafı çıkınca kalan parayla 2 tane ekmek anca alıyoruz. Biz ailede 5 kişiyiz lan. Ayıptır, insaf edin.
Sizi çağırış amacımıza gelince başımız sıkıştı. Ben de dedim ki mahalleliden yardım isteyelim. Sorgusuz sualsiz evet derler. Şimdi hiçbir şey anlatmadan soruyorum. Bizimle misiniz? Hayır! Bu tarifsiz hissi bana yaşattığınız için çok teşekkürler. Çıkabilirsiniz.
Mahalle olayı bitmiş abi ya. Bunları çalıştırsan senkronize hayır diye bağıramazlar ha.
İçlerinden geldi lan. Yürekten söylediler.
Ne yapıyorsun şimdi?
Vay anasını ya. Kocaman dünyada abilerine yardım edecek tek insan küçük kardeşleri çıktı. Ağlayacağım şimdi.
O az önceki zaten o. Senkronize hayır dedi de. <laughs>
Tamam abi sen de uzatma. Akşam eve gelince konuşuruz. Sen çay koy kızım. Biz de gereken püskürt müskürt ararız. Birazcık kafamız çalışsın. Hadi herkes işine. Hilmi'ye bak sen ya. Herif GTA'daki gibi görev verdi gitti bize. Hayır GTA'daki arabalar yine güzel şekilli arabalar. Bizim GTA'ya bak. Halk otobüsü.
Ortadan binenler elden ele gönderelim lütfen.
Ya diyorum ki abi ben gideyim konuşayım şu Eda'yla ya. Ha? Şerif amcanın reçeteyi kaptım ilaç alma bahanesiyle abi.
Pardon, şunu uzatır mısın?
Haydi bakalım başladık.
Ya neye başladık ya? Neye başladık ya? Aileye büyük bir acı yaşatıyorsunuz. Boşanıyorsunuz bugün abi ya. Bu insanların hiç mi yüzü gülmesin? Alayım ben bu kızı ya.
Artık bu aileye kim böyle büyük bir beddua ettiyse anasını satayım. Abi kardeş de beleş olduk kızlarına.
Bacanak geliyorsun değil mi mahkemeye?
Ya dedim ya işim var, Eda'yla konuşacağım, Şerif amcanın reçeteyi kaptım. Geleceğim tabii, gelmem mi? Mahkemeye kesin o da gelir, ablasını yalnız bırakmaz. Orada kilitlerim.
Aferin. Yerli ninja her şeyi silah olarak kullanır.
Orta kapı!
Seyirciler hazır mıyız?